Merhaba arkadaşlar, bir kutu açılımı videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Braun'un Oral-B Vitality yüz elli D e, diş şarjlı diş fırçasının kutu açılımını yapacağız. Kutu içeriğini de göstermiş olacağım. Aynı zamanda özelliklerinden bahsedeceğim. Hemen kutu açılımına geçelim. Kutu açılımına geçmeden önce hemen kutunun e, yani kutuyu göstermiş olayım şu şekilde. Biraz yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi burada özelliklerinden bahsediyor. Kutunun içinde ayrıca bir yedek fırça daha geç çıkıyor. iki dakika boyunca fırçalamanız gerekiyor. Daha sonra bu kendisi uyarı veriyor. Şu şekilde yan tarafına göstermiş olayım. Yine bilgiler yer alıyor. Arka tarafında göstermiş olayım. Ee, Oral-B'nin Vitality yüz elli D e, şarjlı diş fırçası Braun markası. Hemen şuradan açalım. Evet, bunu bir arkadaştan ödünç aldım. Kendisi videoyu çekmek için bana vermişti. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum zaten. Şu şekilde bir kutunun içinden başka bir şey de çıkmıyor. Biraz klasik bir kutu işte. Hemen şu şekilde siyah bir renk bizi karşılıyor. Şöyle göstermiş olayım. Şarjı varmış. Burada zaten Oral-B'nin e, yazısı, altta ise Braun'un yazısı yer alıyor. Açma kapama düğmesi, Pro Timer yazıyor. Arka tarafta da tutma yeri yer alıyor. Alt tarafta da şarj girişi yer alıyor. Almanya üretimi olduğu bilgisi yer verilmiş. Braun Alman markası ama bunu yakın bir zamanda Çinlerin aldığını duymuştum. Demek ki yine Almanya'da üretime devam ediyor. Hemen kutu içeriğine devam edelim. Şu şekilde bir kullanma kılavuzu yer alıyor. Burada şarj süresi veya diğer bilgiler yer alıyor. Şöyle uzun, geniş, bayağı bütün dillerde var. Bunu da kaldırayım. Evet, burada bir gördüğünüz gibi yedek başlık var. Bu başlıkları dört veya beş ayda bir değiştirmeniz gerekiyor. Kutuyu açmışken biraz özelliklerinden bahsedeyim. Şarj süresi yaklaşık olarak yedi gün, yedi gün boyunca gidiyor. iki D ve üç D özellik var. Yani temizlenme. Bu iki D sallanma ve dönme özelliği, üç D ise titreşim özelliği yer alıyor. Şu şekilde hemen buradan bir şarj kablosu bizi karşılıyor. Bunu da bu şekilde size göstermiş olayım. Evet, burada da zaten klasik bir şarj kablosu. Yani bir gün boyunca yaklaşık on iki on üç saatte şarj oluyor, onu söyleyebilirim. Evet, şu şekilde bunu da yakından göstermiş olayım. Yine Braun yazısı yer alıyor. Burada da bir stand yer alıyor. Burada bir parça daha çıktı kutunun içinden. Bunu da şöyle göstermiş olayım. Sabitlemek için, yani diyelim ki şarja taktığınızda büyük ihtimalle sabitlemek için veya aynı zamanda buraya yedek başlıkları koyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Hemen şu başlıkları da açalım.
Evet, hemen bunu da çıkarmış olduk bir başlığı. Biz yedek başlığı çıkarmadık. Yedek başlık duracak. Bunu buraya şu şekilde sabitleyeceğiz galiba. Tamam. Üründe şu şekilde göstermiş olayım. Özelliklerinden devam edelim. Gördüğünüz gibi burada otuz saniyede bir eğer dişinizi bir bölgeyi fırçalıyorsanız kendisi uyarı veriyor. otuz saniye boyunca başka bir yere geçti. Aynı zamanda diş hekimlerinin tavsiye ettiği iki dakika boyunca dişinizi fırçalamanız için yine aynı şekilde uyarı veriyor. Ürün şu şekilde zaten hemen göstereyim. Ters koydum herhalde. Şu şekilde standına oturuyor ve şarj oluyor. Bu şarj olma süresi yaklaşık on iki on üç gün sürüyor. Ee, aynı zamanda yedi gün boyunca da kullanabiliyorsunuz. Yani yedi gün fazla bir şey. Bence üç dört gün kullandıktan sonra tekrar şarja taksanız daha iyi olur. Bu sefer gücü bittiği için az fırçalıyor diyebilirim bunu. Kutu içeriği bu kadar. Üründe burada genel özelliklerinden bahsetmiş olduk. Ee, hemen yine devam edelim. Arkadaşlar demin bunu yanlış takmışım bu standı. Şu şekilde e, takılacak. Tam kablo buraya gelecek. Buraya siz e, yedek başlığınızı koyuyorsunuz. Büyük ihtimalle şu şekilde. Evet, yedek başlığı buraya yerleştiriyorsunuz. İki tane çıktığı için daha sonra ise bunu şu şekilde buraya yerleştiriyorsunuz. Tabii ki yedek başlığı çıkarmadık. Hemen böyle, pardon. Evet arkadaşlar, bir kutu açılım videosunun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bana destek olmak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.